Yarensiz bir on üç nokta geçmesi de hani buradan bakınca biraz insanın içini buruklaştırıyor.
Hı hı. Atatürk'ü aç açık bırakmıyorlardır ama hani o çorbanın bile bir şefkatle konması, omzun bile böyle bir şefkatle sağlanması, hayatından bu kişinin şefkati yoksun bırakmak gerçekten son yıllarını zorlu yaşamasına sebebiyet vermiş olabilir.
Birisi yetmiş yedi yaşında ölüyor ve Edirne Kapı şehitliğine sanıyorum defnediliyor. Fikriye ise otuz yedi yaşında bir kurşunla ölüyor. Kurşunu kimin attığı belli değil. İntihar etti diyen var, öldürüldü diyen var ama nereye gömüldü belli değil. Dolayısıyla iki ayrı hazin hikaye.
Latife Hanım hele bir kadın olarak hukuk eğitimini almak onu çok öne çıkaran bir şey. Yani şunu bence açıkça söyleyebiliriz. Atatürk'ten daha eğitimli birisi.
Fikriye Atatürk'ten dört beş yaş küçük, Latife Atatürk'ten on yedi yaş. Fikriye sekiz yaşından beri Atatürk'ü tanıyor ve hayatı onunla birlikte bir şekilde çakışıyor. Latife yirmi dört yaşında İzmir'de Atatürk'ü tanıyor.
Burada bir şu milli tarih anlatımını da bir düzeltmek istiyorum hazır önümüze bir fırsat çıkmışken. Türkiye kadınlara oy seçme seçilme hakkını veren ilk ülkelerden biri değildir. otuz yedinci ülkedir.
Bugün yaşasalardı mesela Latife Hanım biraz böyle şapkası olan kafasında, işte konserlere giden, biraz böyle Vogue kültürünün tam bugünkü simgesi. Aynı zamanda negatif yanında altını çizmek gerekiyor.
Evet.
Çünkü gerçekten yaşadığınız topraklarla bağı kopartmaya başladığınız anda başka bir yere doğru gidiyorsunuz.
İddia edilen şeylerden bir tanesi de Latife ile evlenme kararı aldıktan sonra hani Fikriye'yi bir uzaklaştırması gerekeceği için hastalıkla ilgili böyle bir tedavi almasından ötürü onu öyle bir gönderelim diye bir yol çiziliyor. Ama oradayken işte duyduğu zaman bu evliliği o tedaviyi yarıda bırakıp geri dönmüş oluyor Fikriye ve işte ondan sonra da zaten o hala şüpheli olan ölüm durumu gerçekleşmiş oluyor. Merhabalar herkese. Bizim bu çekimi yaptığımız sırada Kutlu Cumhuriyetimizin yüz ikinci yılına doğru gidiyor oluyoruz. Biz de bu Cumhuriyet meselesiyle beraber ülkenin kuruluşunda, Atatürk'ün hayatında yer etmiş iki kadının hikayesini karşılaştıralım dedik bu sefer. Latife Hanım ve Fikriye Hanım. Farklı farklı açılardan onları değerlendiriyor olacağız. Vural Bey, nedir bu kadınların farkı?
Evet, aynı zamanda da on Kasım'a, hani Cumhuriyet'in hemen ardından on Kasım'a da gidiyoruz. Atatürk'ün vefatı yıl dönümü diyelim. Ve Atatürk'ün hayatında iki tane kadının çok kritik, önemli rolü olmuş. Başka kadınlar olsa bile o iki kadın, yani Latife Hanım ve Fikriye Hanım. Genellikle biz Latife ve Fikriye diye kısaltalım. Aslında çoğunlukla Latife'den bahsedilirken tabii resmi eşi olduğu için Latife Hanım denir ama Fikriye Fikriye'dir gibi. Ama İkisini de söyleyebiliriz. İki kadın çok önemli rol oynamış Atatürk'ün hayatında. Bu iki kadının ama birbiriyle oldukça farklı özellikleri var. Fikriye Atatürk'ten dört beş yaş küçük, Latife Atatürk'ten on yedi yaş küçük. Fikriye sekiz yaşından beri Atatürk'ü tanıyor ve hayatı onunla birlikte bir şekilde çakışıyor diyelim. Latife yirmi dört yaşında İzmir'de Atatürk'ü tanıyor. Latife'nin hayatında İzmir, Kolej, Sorbonne, Fransa, İngiltere ve tekrar geriye dönüş İzmir var. Fikriye'nin hayatı öyle değil. Fikriye aslında tam aksine dışarıdan içeriye doğru geliyor. Selanik var, İstanbul var ve sonra Ankara Kurtuluş Savaşı var. Latife Atatürk'ün annesiyle işte onu görücü diyelim ki geldiği zaman tanışıyor. Fikriye Atatürk'ün annesiyle çok ufak yaştan beri tanışık çünkü bir hısımlık da var aralarında, özellikle Zübeyde Hanım'ın ikinci eşi nedeniyle. Birisinin eğitimi çok güçlü, Latife'nin eğitimi Avrupa'da o dönem için ender sayılabilecek bir eğitim. Öbürü aslında gene yabancı dil falan biliyor ama daha başka bir Osmanlı kadını olarak yetişiyor. Birisinin ailesi, yani Latife Hanım'ın ailesi İzmir'in çok zengin ailelerinden birisi. yetmiş beş tane falan mülkleri olduğu söyleniyor. Fikriye daha mütevazi bir aileden geliyor. Ve dolayısıyla ikisi arasında gerçekten çok farklı iki kadın özelliği var. Bunun içerisinde şunu diyebiliriz ki Latife işte Atatürk'le ancak yirmi dört yaşında bir evde tanışıyor. Fikriye ise sekiz yaşından beri Atatürk'ün peşinde. Birisi Kurtuluş Savaşı olduğu sırası Fikriye Ankara'da işte karargahın kadını gibi bir rol üstleniyor. Ve o sırada çıkan dedikodular nedeniyle de aslında belki yine bir başka dedikoduyla cevap veriliyor. Çünkü Atatürk'le aynı evde kalması dedikodulara neden oluyor. İşte imam nikahı var aralarında falan gibi bir spekülasyon doğuyor o dönemde. Latife ise bin dokuz yüz yirmi ikide tanışıyor, yirmi dört yaşında ve bildiğiniz gibi Türkiye'nin First Lady'si resmen buyurulmuş, deklar edilmiş First Lady oluyor. Yani iki kadın var Atatürk'ün hayatında ve iki farklı kadın var. Birisi daha fazla Osmanlı, birisi daha fazla Batılı diyebileceğim iki ayrı kadın.
Bu son söylediğinize özellikle de çok katılıyorum. Çünkü hani hem Atatürk'ün hayatında oldukları dönem üzerinden hem de etkileri üzerinden gerçekten de farklı dönemleri yansıtan, farklı dönemlerin özelliklerini yansıtan kadınlar bunlar. Latife Hanım Dediğimiz gibi çok işte İzmir'in öne çıkan ailelerinden biri olan Uşaklızadelerden ve bunun da etkisiyle zaten e, bu işte Avrupa'da aldığı eğitimler döneminde işte Sorbonne'da hukuk okumak gerçekten o dönem için hele bir kadın olarak e, orada bu hukuk eğitimini almak onu çok öne çıkaran e, bir şey. Yani şunu bence açıkça söyleyebiliriz. Atatürk'ten daha eğitimli birisi. E, aynı şekilde Atatürk'ten daha fazla dil biliyor, yeri geliyor tercümanlığını yapıyor bu toplantılarda. E, bunun da tabii ki e, bu işte aldığı eğitimlerin etkisiyle Latife Hanım'ın e, şunu da biliyoruz. Orada eğitim aldığı yıllar e, bu feminizmin birinci dalgası olan sufrajet hareketi, yani eşit oy hakkı hareketinin en e, civcivli yılları diyebileceğimiz yıllar hem Londra'da hem Paris'te. Bundan çok etkilenmiş birisi. E, o yüzden de aslında o feminist idealleri de ülkeye geri döndükten sonra taşıyor ve Atatürk'le olan aslında bu tanışıklığını ve onun hayatında edindiği bu yeri de Türkiye'deki kadın hakları mücadelesini etkileyecek şekilde de kullanmaya kendisine bir rol biçmiş birisi. Dolayısıyla hani e, burada bir şu milli tarih anlatımını da bir düzeltmek istiyorum hazır önümüze bir fırsat çıkmışken. Türkiye e, kadınlara oy e, seçme seçilme hakkını veren ilk ülkelerden biri değildir. E, otuz yedinci ülkedir. Öncesinde işte başka ülkelerde başka gerçekten evet Almanya'dan başlıyor.
Almanya'dan başlıyor galiba.
Ondan sonra Commonwealth dediğimiz işte bu İngiltere ve sömürgeleri yapısı, yani Sri Lanka sosyalist ülkeler.
Sosyalist ülkeler.
Dolayısıyla hani ama neden burada da böyle ezbere olan bir şey değil yani, böyle kadınlara birileri tepeden böyle bir hak vermiyor. Kadınlar bunun için sokaklarda ciddi mücadeleler vermesinden ötürü diyorlar ki tamam yani artık bu size bu oy hakkını tanımamız gerekiyor. Ee, Türkiye'deki durumdaysa da tabii ki Türkiye'de de bir mücadele var. Ee, her ne kadar oradaki kadar böyle sokakları dolduran bir mücadele olmasa da e, ve de işte entelektüel de bir mücadele veriliyor. Bu entelektüel mücadelenin e, unsurlarından bir tanesi aslında Latife Hanım. Hem Atatürk'le yaptığı tartışmalarda bu fikri ona yansıtması, meclisteki e, ziyaretçiler kamerasından e, meclis oturumlarını izleyen ilk kadın olması ve mecliste kadının olabileceği fikrini yansıtıyor olması üzerinden aslında Türkiye'deki bu işte Cumhuriyet kadını idealini hem e, o ideal üzerinden zaten o göreve getirilmiş hem de o ideali de daha da şekillendirmiş birisi. E, şunu da çok rahat söyleyebiliriz. E, Atatürk özellikle de bu uluslararası seyahatlerinde e, işte Türkiye'nin ilk Cumhurbaşkanı olduktan sonra yanında olmasını isteyeceği kişi Latife. Neden? Çünkü orada hani kendi eşini, First Lady'sini, hani benim eşim işte Sorbonne mezunu, bakın şu dilleri biliyor gibi yansıtması, hani bir e, Türkiye'de artık kadının yüzü budur diye yansıtması çok daha e, Atatürk'ün o Cumhuriyet kadını idealleriyle örtüşen e, bir durum. E, bu yüzden de işte aslında Fikriye ne yazık ki her ne kadar çok daha yakın olsalar da hem kültürel olarak hem başka şeylerden hem de Fikriye'nin işte kendisini adamışlığından ötürü de bir ayrı yakınlık söz konusu olsa da Atatürk Cumhuriyet kadını için böyle bir profil istemesinden ötürü Fikriye'nin de hikayesi hazin bir şekilde yoka doğru gidip yok olmuş oluyor.
Demin karşılaştırma yaparken üzerinde belki son not, birisi yetmiş yedi yaşında ölüyor ve Edirne Kapı şehitliğine sanıyorum defnediliyor. Öbürü ise, yani Fikriye ise otuz yedi yaşında bir kurşunla ölüyor. Kurşunu kimin attığı belli değil. E, intihar eden etti diyen var, öldürüldü diyen var ama nereye gömüldü belli değil. Dolayısıyla iki ayrı hazin hikaye var o işin arkasında. Özellikle Fikriye'nin hikayesi çok hazin bir hikaye. Orada yani bir bu tür senin değerlendirmenin devamı şu. Gerçekten Atatürk'le Latife Hanım'ın evliliği aslında bir daha, sen söyledin galiba, bir proje evliliği gibi gözüküyor. Çünkü eminim ki tabii ki Latife Hanım Atatürk'e hayran. Yani bir ülkeyi baştan Kurtuluş Savaşı'nı kazanmak, İzmir'i kurtarmak, ki İzmir oranın doğduğu yer, doğduğu şehir, ailesinin, mülklerinin olduğu şehri kurtarmak gerçekten önemli bir şey. Dolayısıyla Latife Hanım açısından ne kadar aşk var tartışılır ama bir hayranlık var. Atatürk açısından da senin dediğin rasyonel gerekçeler, tabii ki o da seviyordur ve sürdürmek istiyordur. Ama rasyonel gerçekler daha fazla. Öbür tarafta yani orada bir proje var ve o proje üzerinden yürüyor. Diğer tarafta Fikriye'de ise bir projeden çok bir tutku var. Bu tutkunun içerisinde Atatürk şu ölçüde olabilir ama Fikriye tamamen tutkuyla, yani Latife Hanım'dan farklı yanı bu, tamamen tutkuyla bir adama aşık diyelim ki. Ee, ve o yüzden de zaten o aşk bütün büyük büyük aşklar gibi sonu bir kurşunla bitiyor bir şekilde. Ee, Atatürk ve Atatürk çevresi tabii sonuç olarak Osmanlı subayı. Yani bu insanlar Osmanlı'da yetişiyorlar, o kültürle yetişiyorlar ve cepheden cepheye savaşıyorlar. Buna karşı başta Atatürk olmak üzere modernizmi, ilericiliği, ilerlemeyi de çok benimsemiş insanlar. Ama kültürel olarak da tabii ki köklerinin ne olduğu, o kültürle geliyorlar. Dolayısıyla o evlilikte Atatürk zaten kadınların önünü çok açan, Cumhuriyet ve Osmanlı kültürünü dikkate alırsak çok açan birisi ama yine de o kültürel farklılık ortaya çıkıyor. Fikriye'de ise daha fazla, daha kolay, daha o da Osmanlı içerisinde yetişmiş bir kadın, Osmanlı inançlarıyla birlikte büyüyen bir kadın. Dolayısıyla Fikriye daha fazla yakın. Yani bir tarafta Fikriye'de bir aşk, bir tutku görülebilir kadın tarafından. Latife tarafında ise bir hayranlık ve saygı ve sevgi gözükebilir. Ama iki farklı kadınla ilişkisi, bu iki farklı kadın arasında Atatürk sonuçta bir şekilde her ikisinden de vazgeçmiş oluyor.
Hı hı. Orada zaten o vazgeçiş hikayesi de kendi Atatürk'ün bu içindeki e, dalgalanmalar, iki kutubu arasında gidip gelmesiyle de bence alakalı. E, orada Fikriye Hanım e, dediğimiz gibi hani Osmanlı geleneklerini devam ettiren birisi. Dolayısıyla da Atatürk'ün yanında bulunan yarenlik e, etmesi beklenen birisi. Ama ne kadar edebiliyor? Sonuç olarak Atatürk de hani zihni boş bir insan değil. Yani sürekli hani fikirlerle doldurduğu gibi de hani yanındaki insandan da o fikirleri tartışabilmesini de bir yanda bekleyebilecek birisi. Bu açıdan Fikriye Hanım ona bir denklik göstermiyor. Hani eğitiminin de yeterli olmamasından ötürü. Ama onun dışında Latife Hanım ise hani kendisiyle Atatürk'ü denk görmesinden ötürü hani bu tartışmalarını çok rahat bir şekilde yapıyor. Ama bu tartışmalar ne zaman ki artık biraz böyle e, kızışmaya başlıyor, o zaman işte zaten e, Atatürk'ün hayatından artık o huzuru iyice almasına sebebiyet veriyor ve Atatürk de böyle bir yerde tabii ki de hani kendi imajının çok önemli olacağından ötürü e, bu evliliği sonlandırma kararı alıyor ve orada da bir sessiz çekiliş oluyor. E, Fikriye'nin hayatından da tabii ki aslında bir yerde sessizce çekilmiş oluyor. Orada da çünkü bahane Almanya'ya sanatoryuma göndermek. Çünkü ne yazık ki ciğerinde bir maraz var Fikriye'nin, e, verem hastası. Orada e, ki iddia edilen şeylerden bir tanesi de Latife ile e, evlenme kararı aldıktan sonra hani Fikriye'yi bir uzaklaştırması gerekeceği için hani sen işte bir hastalıkla ilgili böyle bir tedavi almasından ötürü onu öyle bir gönderelim diye bir e, yol çiziliyor. Ama oradayken işte duyduğu zaman bu evliliği, o tedaviyi yarıda bırakıp geri dönmüş oluyor Fikriye ve işte ondan sonra da zaten o e, hala şüpheli olan ölüm durumu gerçekleşmiş oluyor.
Ben şöyle düşünüyorum. Bugün yaşasalardı mesela Latife Hanım biraz böyle İşte şapkası olan kafasında, işte konserlere giden, biraz böyle Vogue kültürünün tam bugünkü simgesi. Bunu e, bu böyle görüyorum ama bunu aynı zamanda olduk negatif yanında altını çizmek gerekiyor.
Cumhuriyet teyzesi olurdu.
Çünkü gerçekten yaşadığınız topraklarla bağı kopartmaya başladığınız anda başka bir yere doğru gidiyorsunuz. Yani o çünkü sonun olarak bir toprak içerisinde, bir zemin içerisinde, bir kültür içerisinde bir şeyi geliştiriyorsunuz. O kültürden koptuğunuz zaman, onun dışına çıkmaya başladığınız zaman ezber bir dünya yaratmaya başlıyorsunuz kendinizde ve o gerçekten yapmak istediğiniz şeylere de zarar vermeye başlıyor. Çünkü kendinize ait bir dünya, kendinize ait bir terminoloji, kendinize ait bir kültür yaratıyorsunuz ve toplumun dışında kendi içinde dönmeye başlayan bir terminoloji içerisinde yaşamaya başlıyorsunuz. Orada bence temel, temel nokta tabii ki insanlar arasındaki ilişkiyi tanımlamak mümkün değil. Dolayısıyla Atatürk'le Latife Hanım ne kadar mutlu bir evlilik yaşadılar. Birinci nokta dediğim gibi Latife Hanım'ın zaten orada bir aşkın olmaması ve proje olması. Belki Atatürk açısından tabii ki sevgi vardır ama birisi açısından hayranlık, öbürü açısından biraz daha topluma örnek gösterme gibi. Ama bu nokta bir evlilik diye düşünürsen ideal bir durumu yansıtan bir hal de değil. Tabii ki insanlar kişisel olarak ne yapmak istiyorlar? Hani Latife Hanım kendini ispat etmeye çalışan daha küçük bir çocuk oluyor olabilir. Öbürü bir ülkeyi inşa etmeye çalışırken sabahtan akşama ki gerçekten lider üzerinden devam eden bir ülke, bir anda daha huzurlu ve paylaşabileceği bir insan yerine başka bir partner bile bulamadığı bir ev hayatına doğru dönerken filan gibi. Dolayısıyla ikisi arasındaki ilişkiyi çok tanımlamak mümkün değil ama bildiğimiz şey orada bir partner ilişkisi, bir paylaşım ilişkisinden çok bir araya gelmiş bir projenin devam etmemesi var. Ama benim üzerinde duracağım üçüncü esas nokta biraz daha kişiselleştirirsem, şimdi Atatürk elli yedi yaşında vefat ediyor ve işte bin dokuz yüz yirmi beşte ayrılıyorlar şeyle, Latife Hanım'la. Dolayısıyla aşağı yukarı ortada bir on üç yıl var. Şimdi bu on üç yıl başınca Atatürk aslında şöyle baktığım zaman herhalde yalnız ve mutsuz bir adamdı bir anlamda diye düşünüyorum ya da aklıma geliyor. Çünkü evet, yani binlerce işle uğraşıyor. Belki yeni bir ülkeyi kurmak ve bir sürü adım atmak, kim bazıları doğru bazıları hatalı da olabilir ama muazzam bir sistemi yeniden inşa etmeye çalışıyorsun. Öyle bir ortamda bir sürü stresle uğraşıyorsun filan. Bütün bu mücadele içerisinde akşam, yani hasta olsan sana yaverin var ancak bir şey getirecek.
Kim bir sıcak çorbayı koyacak önüne falan.
Birisiyle, birisinin omzunda önde bir sıcak çorba tırnakla, birisinin omzuna başını yaslayıp hani memlekette ne oluyor diye değil ama bir şeyi konuşuyor olacak kimse yok.
Evet.
Hastalığında Dolmabahçe'de zaman zaman kız kardeşi gelip gidiyor ama o da belli bir şekilde sınırlıyorlar.
Yanında olabilecek bir insan sadece gene yaverleri var, yardımcıları, sekreterleri var. Dolayısıyla o on üç yılı Atatürk, yani bir yanıyla tabii ki çok büyük stres altında bir sürü iş yapıyor, kafası bir sürü şeyle meşgul ama benim gördüğüm, hani bir tanım yaparsak o özellikle son on üç yılı yalnızlığını ve mutsuzluğunu hissedemeyecek kadar dolu ve stres altında ve mücadele eden ama yalnız ve mutsuz bir adam olarak geçiriyor. Dolayısıyla bu da onun kadınlarla ilişkisi açısından o son on üç nokta partnersız ya da senin deyimle yarensiz bir on üç nokta geçmesi de hani buradan bakınca biraz insanın içini bir şey yapıyor, buruklaştırıyor.
Hı hı. Yani burada aslında gerçekten öne çıkan şey şu, sosyal yeniden üretim ne kadar da önemli bir şey. Yani bunu İngilizce teriminde life making, kadınların e, yaşam oluşturması e, üzerinden anlatılır. E, bir böyle özellikle de hani yoğun bir yaşam yaşamak zorunda kalan bir liderin hayatında bir kadının olmaması üzerinden hayatının nasıl kısaldığı ve de işte o life making'den, yaşamı yeniden üretmeden nasıl mahrum kaldı. Yani çünkü orada tabii ki de hani Atatürk'ü aç açık bırakmıyorlardır ama orada hani o çorbanın bile bir şefkatle konması, bir işte o omuzun bile böyle bir şefkatle sağlanması, hayatından bu kişinin şefkati yoksun bırakmak gerçekten de orada son yıllarını zorlu yaşamasına sebebiyet vermiş bir şey olabilir. Ee, burada bir yerde de belki hani şu anki günden e, bakacak olursak e, yani yüzüncü yılı geçirmiş bir cumhuriyet var. Hani devrimleri ne kadar etkili oldu olmadı. E, işte o devrimin getirdiği haklar, mesela işte bu geçtiğimiz programlardan bir tanesinde konuşmuştuk. İşte bu eşit miras hakkının böyle bazı fetvalarla zorlanıyor olması, o işte yüz yıl önce getirilen bazı şeyleri böyle yüz yıl önce sonrasında işte geriye götürmeye çabaları vesaire, farklı değerler kadınların önüne sunulmaya çalışılıyor içinde bulunduğumuz dönemde. Dolayısıyla aslında o dönemki hikayeler üzerinden bugünkü Cumhuriyet kadınının belki kendisine yeni bir yol çizmesi gereken bir dönemecin de içinde bulunuyoruz. Hani bu modern taraflarını bir yandan korurken bir yandan da hani sırf e, tabii ki o erkeklerin hayatını kolaylaştırmak için değil ama e, bu ulusun bir şekilde daha e, sağlıklı devam etmesi üzerinden o yaşama katılım, o yaşama şefkatle katılımı da hayatında devam ettirecek neler yapabilir Cumhuriyet kadını? Belki de artık e, haklarımızın bizimle olduğundan e, emin olup bir de bu taraflara da bakmayı gerektiren bir durum içinde olabiliriz.